Başka kendisinde kendisini savunabilecek, kendisini koruyabilecek hiçbir şey yok. Yani orantısız bir güç kullanarak Ermenistan askerleri işte alim sana kaza sonucu bizim kardeşimizi, komşumuzu, arkadaşımızı vurdular. İnşallah devletimiz bunun takipçisi olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devletimize güveniyoruz. Büyük devletimizdir. Sözde, sözde tel örgü var ama e, sınır boyunca olan tel örgülerimizin yüzde sekseni zaten açıktır. Hayvandır. Yani sonuçta e, çobandır. E, hayvan kaçıyor yani, alışmış otlu bir bölge olduğu için e, gidiyor yani. Burada bilinçli bir götürüp orada otlatmak yani kasti bir durum söz konusu değil. Yani onun da elinde olmayan bir nedenden dolayı hayvan oraya gitmiş. Yerlerden tek başına hayvan gitmiş, orada kalmış. Bunu getirmeye giderken öyle bir orantısız güç kullanılmış. İlk defa yaylamızda, bölgemizde ilk defa böyle bir şey olmuştur zaten. Bizim yaylaya çıkan çobanlarımız olsun, o bölgede yaylaya çıkan insanlarımız dahi sonuçta biliyorlar bu sınır bizim yasak olduğunu, geçilmeyeceğini biliyorlar ve kesinlikle sınır ihlali de bilinçli bir şekilde yapılmamıştır yani.
Biz de e, tabii hukuki süreci başlatacağız. E, tabii bütün mercilere müracaatımızı yapacağız. Çünkü bu dava uluslararası bir davadır. E, elimizden gelen e, davaları açacağız.
İnsan Hakları Mahkemesi'nde.
Artık sonucunu bekleyeceğiz. Devletimiz de inşallah e, bu konuda üzerine düşen neyse yapar. Sonucunu bekleyeceğiz.
Denmiş.
Haber verildi merkeze.
Telin yanında saat ona on bire kadar beklemiş. Bu olay yedi buçukta olmuş herhalde. Akşam.
Yok, akşam yedi buçukta.
Akşam yedi buçukta. Altı, altı buçuk, yedi bu aralarda olmuş. Kardeşini ateşleyipler, çıkıp telin kırağında durur. Kardeşimi verin ağlayıp edip. Aa, onlar da işaret edip ki ölmemiş. Belediye işaret edipler ki kelepçe vurduk. <clears throat> O da oradan haber gelip.
Artı akşam tabur komutanımızın orada oldu, olduğu halde protokol yapıldı.
Heh, bu buna da ateş edipler, bu telin kırağını özünüz dolaştı.
Tabur komutanımıza söylediler ki sağlığı iyi, gereken müdahaleyi biz
Belki de bunu da vurasaydılar.
Atmışlar zaten
yapmışız. Yarın
Atmışlar, buna da
bunun üzerine de
saat dokuzda
silah atmışlar.
ateş etmiş.
yapılan protokol sonucu verilecek.
Ha, akşamdan ölen e, cenazemiz de orada ölü olarak kalmış. Yani e, yaralı olarak değil. Bize de diyorlar ki yaralıdır.
Siz nereden biliyorsunuz abi bunları?
Abi yanındaki he, minibüsle gittik.
Biz kendimiz oradaydık bu akşam. Tabur komutanımız da oradaydı.
Ben, ben de amcası oğluyum.
Orada ilk etapta sağlık durumunun iyi olduğunu, onların bir tane öl, öl, askerin öldüğünü söyledi. Fakat bunların hepsi yalandı.
Ama yalan.
Ve yarınki şeyde bize sadece cenazesini teslim ettiler.
Siz yaralı değil mi biliyordunuz?
Biz yaralı olarak biliyoruz. Artı o akşam orada ambulansımız, doktorumuz hepsi hazırdı. O şekilde bile bize vermediler. Yalan konuştular. Zaten o anda gece sabaha kadar olayın olduğu yerde bekletmişler. Hiçbir müdahale yapmamışlar.
وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب.
Böyle ortalayın. Yetmeyin.
Siz o an oradaydınız birlikte kardeşinizle.
Evet.
Nasıl oldu anlatır mısınız?
Orada. Su atmışlar. Kalkıp hayvan için gittik. Adam elli metre falan kaldı bu tarafa gelmeye. Kalktı vurdu.
Sizde ne vardı?
Ateş etti. Bizde hiçbir şey yoktu.
Sen gördün olayları.
Gördüm evet.
Nasıl oldu? Duru ihtarı yaptılar mı?
Yapmadı.
Uyardı.
Otun içine uzanmıştı adam. Kalkar kalkmaz ateş etti.
Əsas yanında olan ham budur da.
Evet, siz ikiniz gitmiştiniz tabii.
Evet. Beraberdik.
Sen ne yaptın o sırada?
Ben de müdahale etmek istedim. O da beni uzaklaştırmak için bir, bir mermi daha attı.
Buna da atmışlar mermi.
Bırakmadı.
Sana da ateş açtılar.
Yaklaş, yaklaştırmadı. Evet.
Kaç kişiydiler?
Bir kişiydi. Sonradan arkasına bir kişi daha geldi. Sonra üç beş dakika sonra daha tesisten haber verdi. Çoğaldı.
Su aldılar.
Evet.
Peki olaydan sonra neler yaşandı?
Oradan sonra onların rütbelilerine haber verdiler falan. Oraya yığıldılar artık. Arabalar gitti gitti. Sabah da bitti.
Kimi yığıldılar o kadar şimdi.
Evet.
Sizin, e, siz bir çoban değneği, yani değil mi?
Çobanı, çoban, çubuk, hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Başka bir şey yok.
Bizde sadece hiçbir şey yok.
Baş, başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Vurdukları ineği bunların öyle suya salmışlar ki kardeş ineği şişleyipler. İneği orada yatıp. Bunlar da gedib ineği getirməyə, demək gizləniblər ineğin yanında. Türklər gəlib bu ineği götürəcək. Aa, oradan qalxırlar, yatırırlar. Nə bilsin bu adam ineğin yanında uzanıblar. Nə bilsin?